Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın, eğer siz bunun açış ve kapanış ekranını bilmiyorsanız bu videoda sizi göstereceğim. Bak burada açtı. Açtı, tamam mı? Alın size açılış ekranı. Hem bu arada en son burada kapanış ekranı gördüm. Durun bir saniye. Şuralar falan vardı. Video bir tane doğru. Bak şuralarda falan kapattı gibi hatırlıyorum. Heh, işte kapanış ekranı burada. Tamam mı? Kapanış ekranı burada. Kapanış ekranı da alın size bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.